Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 1 Haziran vlog çekiyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, şimdi babaannemlerdeyim ve yeni uyandım. Saçıma böyle at kuyruğu yaptım. Elimi yüzümü yıkıyorum. Babaannemin buzdolabı şaka mı? Bir yaz geldiğinin işareti mutfakta bu meyveleri görmektir. Bugün ayın ilk günü 1 Haziran. Wow! Kahvaltılıkları çıkardım. Fasulyeme bakın, pamukta yetiştirmeye başlamıştım. Sonra toprağa koydum. Sonra böyle oldu. Burada da babaannemin çiçekleri var ve bambum var. Kocaman oldu bambum da. Şimdi kahvaltı hazır. Annem almaya geldi ve AVM'ye gidiyoruz. Stradivarius'a geldik. Bir şeyler bakıyorum. İki parça şey aldım. Pantolon ve tişört. Şimdi Rossmann'a geldik. Buradan da birkaç şey alacağız ve çıkacağız. Alışverişimiz bitti ve eve gidiyoruz. Eve geldim. Kedimin tatlışlığı peki. Çok tatlı. Video izliyorum çünkü canım çok sıkıldı. Şimdi duş alacağım. Kıyafetlerimi hazırladım. En nefret ettiğim şeyi olan saçımı kurutmayı yapacağım. Kendime şöyle bir tabak hazırladım. Kahve ve çikolata falan. Video izlemeye devam. Sıkkımlanıyorum. Günün en sevdiğim saati. Annemle yürüyüşe çıktık. Annem yürürken video çektiğim için beni zorbalıyor. Kedilere bakın, minnacıklar. Her renk var. Pazar gibi. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.